Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün çok güzel bir videoyla sizlerleyiz.
Evet.
Hemen size ne yapacağımızı söyleyelim. Çok güzel bir video olacak. Bugün bir sürü içeceklerimiz var. İçeceklerimizin hepsini size tek tek göstereceğiz. Bu içeceklerimizden şöyle hemen size gösterelim. Bir kısmını göstereceğim şimdilik. Şöyle kağıtlar yaptık. Bu kağıtlardan çekip diyelim ki bana şalgam çıktı. Ben şalgamdan bardağıma dökeceğim. Bütün kağıtlar bitene kadar bu şekilde yapacağız. Herkes bu karışımı içecek. İçilmezse bile artık yüksek ihtimal içeceğiz ama içersek daha iyi olur çünkü.
Tek istediğim
Hepsini içeceğiz ya.
Ya tabii ki hepsi içilmez yoksa zehirleniriz falan, hiç belli olmaz.
arkadaşlar. Arkadaşlar tek istediğim çıkmasını bana istemediğim nar ekşisi ve sirke.
Şuraya kadar. Şuraya.
Hiç istemiyorum.
Yani çünkü nar ekşisi ve sirke şu an bir iki tane de kötü bir şey koyduk. Göstereceğiz size. O kötü şeyler çıkarsa içeceğin tadı inanılmaz değişir.
Karışım yapacağız.
İçilmeyecek hale gelir. Tamamen içmesek de mutlaka içeceğiz. Yani yoksa kaybedersiniz ona göre, tamam mı? İkiniz de içeceksiniz.
Tamam.
O zaman şimdi içeceklerimizi gösterelim.
Sert.
Süleyman sen bir tane göster.
Kötü bir tane.
Evet, gösteriyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Üzüm sirkesi. Bu bir numaramız.
Şalgam.
Sonra şalgam. Bence en çok tadını değiştirecek şeylerden biri bunlar.
Evet, rengi güzel.
Şalgamımız var. Yani böyle küçük meyve suyumuz var. Şeftalili. Böyle bir tane küçüğünden iced tea aldık. Soğuk iced tea.
Evet.
Biri meyve suyu, biri şalgam, biri sirke.
Hepsi çok güzel.
İçimiz çok kötü olacak.
Ben gerçekten zehirleniriz diye korkuyorum yani.
İçinde 3-5 tane kötü şey var. Diğerlerinin hepsi çok güzel.
Evet. Bakın bu da içeceğin rengini, tadını değiştirecek şeylerden biri.
Ha, o kahverengi.
Kakaolu süt. Bu da inanılmaz değiştirir. Gazoz çok fazla değiştireceğini sanmıyorum. Sadece biraz asitlendirir, birazcık bir tuhaf olur.
Peki önce abla, birisi kullandığında diğeri kullanamıyor mu mesela?
Sadece bir tane. Şimdi ben bunu kartı çektim ya.
Hı hı.
Bunu eledik. Başka kimse kullanamaz bunu.
Bir daha kullanamayacağız mı?
Evet.
Evet, kullanamıyormuşuz.
Hepsinden bir tane.
Ya da o zaman sadece iki kere kullanılsın bence.
Kime çıkarsa.
Evet ya.
İyi tamam.
Sadece iki kere, tamam mı? Aklımıza tutalım. Ve en kötü şeylerden birini gösteriyorum size.
O zaman herkesin nar ekşisi.
Nar ekşisi. Bu kime çıkarsa gerçekten zehirlenme olasılığınız.
Benim en çok korktuğum ama benim en çok
Tadına hiç bakmadım ha. Bakayım mı?
Ekşi ya. Bakmana hiç gerek yok.
Ha.
Burada sütümüz var. Şimdi ilk kim çekecek? Taş kağıt makas mı yapalım? Bardakları önce kenara çekelim.
bence taş kağıt makas.
Ver bardağı.
Hadi 1 2 3 deyince gelin böyle.
Şöyle.
İlk kim çıkarsa o başlayacak, tamam mı?
Tamam. Evet, makas. Yine.
Bak bir daha.
Hep aynı. Sen hep böyle yapıyorsun ama. Bu olmaz yani.
Hadi.
Ben saymam bunu.
<laughs> Tamam hadi.
Böyle hilebazlık yapıyor. Daha şey.
Sen beni yendin.
Bir daha başla.
Hep böyle oluyor ya. Bir dakika. Önce Duru'yla yapayım. Sonra sen yapayım.
O böyle bak kamerası böyle açık falan gelince.
Kim kapalı gelir? Nasıl anlamadım ki ben şimdi.
Yani şimdi sen kapalı yaptın ya, ben de kapalı yaptım. Dur açık yaparsın.
3.
Ben
Sen abim.
Süleyman.
mi yapıyorum?
Levent yaptın mı? Kamerada görürüm bile yaptıysan eğer.
Ne çıkacak?
Bir şey söyleyeceğim bak. Bilmiyorsunuz değil mi? Şey, çünkü ikisi yazdı.
Vallahi bilmiyorum.
Benim hiçbir şekilde fikrim yok. Hani eğer kağıtlardan falan anlıyorsanız var ya bak.
Ama karıştırdı böyle.
Valla
Bak karıştırdı işte.
Hakkımı helal etmeyeyim.
<laughs> Böyle değil.
abla daha fazla ne çıkacak acaba çok merak ediyorum.
Tamam hadi.
Kola.
Kola.
Kola şöyle.
Süleyman'a kola çıktı. Kolayı ver bakalım bize.
Al bakalım.
Şimdi bardağını şöyle koy. Ne kadar dökelim?
Dur.
Yeter mi?
Tamam.
Ama ben kendime dökmek istiyorum.
Tamam, fark etmez.
Unutmayalım.
Bakın.
Ben kazandım.
Kolayı unutmayalım ha.
Hadi bakalım.
Kolayı iki kere çektik ya. Bir kere çektik ya.
Tamam, kola bir oldu şu an. İki hakkı var kolanın.
Tamam.
Arada Eylül'e bakıyorum. Ses çıkmıyor, yaramazlık yapabilir diye.
Oldu diyor.
Ya
Bakalım. Sen kolayı tekrardan içine koydun değil mi?
Hı hı.
gösterdiğimiz malzemelerden siz hangisinden korkardınız? Ne?
Bakayım.
İnanmıyorum. Hii. Allah kahretmesin.
Sirke.
Sirke. O değil abi.
Ben koyacağım.
Arkadaşlar şu an
Bu sirke değil.
Dur.
Abi o değil. O değil.
benim bittiğim dakikalardayız.
Nar ekşisi o.
Yalnız ne biçim yazmışsınız?
Ha.
Bu nasıl bir yazı ya?
Bunu yazdı. Yazı
Şu an gerçekten gittim. En kötüsünü seçtim. İnanmıyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Sirke kola kadar fazla katılmaz. Biliyorsun bu çok keskin. Bırak ben kaçacağım.
biliyorum biliyorum. Ama böyle herkes ayrı.
Gerçekten. Uf, çok kötü kokuyor.
Al şey, al şey.
<laughs> İnanılmaz çirkin. Ben sirke hayatım boyunca hiç içmedim. Sağlıklı olduğu için içenler var ama bakayım ne kadar koydum.
Tamam, bu kadar yeter. Oh my god.
Çok bile, yemin ediyorum var ya, tadını inanılmaz değiştirecek. Bendeki şans. Ya aslında
Kapan nerede?
Yonca ablam.
şanslıyım da nasıl oldu bilmiyorum.
Evet.
Ben şanslıyım. Bana kola çıktı.
Şu an bütün motivasyonum düştü.
Al abla bu senin.
Sıra bende.
Şöyle dursun bari.
O ama.
Bu. Ne gelecek?
Kesin güzel bir şey gelir bak var ya. <gasps> Yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum sirke sirke geldi.
Ben koyacağım, ben koyacağım.
Ben koyacağım bu
Sen koy, sen koy.
Ben koymak istiyordum.
sefer.
Aa, herkese öyle yok ki.
Ne? Ama tamam bak benim kadar koyacaksın. Yemin ederim haksızlık olur.
Tamam.
Öyle yok ki ama.
Aynı mı diye bakacağız. Tamam hadi koy koy. Tamam dur bakayım.
Ay, yeter mi? Bence aynı.
Biraz daha koyacağım.
Tamam hala aynı gibi sanki. Bakalım.
Aynen aynen tamam.
Abla.
Aynı aynı.
Hadi şimdi bende.
Ya nasıl bir şanssızlık bu ya.
Şimdi bende.
Sirkeyi ben kattığım için elim felaket kokuyor.
İkimiz de şu an sirke.
Şimdi ben çekeceğim, ondan sonra ablam.
İğrenç.
Bakayım.
Koksana.
Bakayım.
<laughs> Süleyman.
Ay değişik kokuyor.
Bir şey söyleyeyim, sen çok şanslısın şu an ya.
<laughs> Ben çekiyorum.
Güzel bir şey. Süleyman var ya sen. Gazoz bu ne be?
Gazoz.
O da gazlı, o da gazlı.
Benimki hep gazlı çıktı.
Fark yok.
İki tane.
Dur.
Hiçbir şey değişmedi.
Tamam mı? Yeter mi ki acaba?
Böyle oldu. Normal aynı.
Hiçbir şey söyleyeyim içilir çünkü ikisi de şu an asitli bir içecek. O yüzden tadı asla kötü olduğunu düşünmüyorum. Şahsen ben çocukluğumda Samet abinle falan şey yapmışlığımız var biliyor musun?
İçine attım mı ben? Ne?
Böyle asitli Fanta'yı mantayı kolayı karıştırıp içmişliğimiz var. Hiç de kötü değil yani.
Hatta siz eniştemle yapmıştınız.
Bunu hatırlamıyorum ama.
Al.
Yumurta koymuştunuz.
Allah'ım ne olur bu sefer güzel bir şey çıksın ne olur.
Sirke çıkarsa saymıyoruz zaten.
Altını.
Allah'tan yumurta falan koymadık. Kesin bana yumurta çıkardı yani.
Ben şanslıyım. Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Bu ne?
Ne?
Yani şu an bir şey söyleyeyim ya.
Nar ekşisi.
Bilerek yapmışım gibi yani.
Nar ekşisi.
İnanmıyorum.
Ben katıyorum. Aa.
Ablam bugün bitti.
Bir de sana da nar ekşisi çıkıyormuş. O kadar çok gülerim ki.
Bitti.
Tamam yeter. Çok oldu.
Ekşi. De. Şöyle ben atayım mı?
Hiç düşünmeden.
Didi ya da kakaolu süt.
<laughs> Çok.
Ne çıktı?
Düşünsene nar ekşisi çıkıyormuş.
Çok gülerim ya nar ekşisi çıkarsa.
Didi.
Didi çıktı.
Sen aç ben katayım.
Bunu daha önce açmadık kapıyı.
Kaslı kollarımla açarım ben.
Hayır ya.
Allah şey.
İğrenç. Tamam yeter bence.
Dök dök.
Dök birazcık. Abine daha çok dök.
Baksana. Tamam.
Tamam.
Çok döktü.
İçim biraz.
Bu sefer hep Didi tadı gelecek.
Dur, onu sonra arkadan sonra açarız. İki.
Hadi at.
Var.
Ne çıktı acaba?
Düşünüyorum. Dıp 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 dıp.
Artık yine güzel bir şey çıktıysa
Bu ne be? Açamadım.
Didi mi acaba?
ben okuyacağım, size göstereceğim.
Didi. Hissettim biliyor musun?
Didi bitti.
Hafiften İ harfini görmüştüm çünkü. Didi'nin hakkı bitti.
Didi bitti.
Şu an 2 oldu.
Abim acayip şanslı.
Şu an hep içecek çıktı ya.
Bence
İnanmıyorum ya.
Tamam çok kattın.
Yonca abla.
Şu an benimkinin şu sıfatına bakar mısınız ya? Şu an nar ekşisiyle.
Al hadi çek. Abla bekle ben karıştıracağım.
İğrenç.
Çek.
Çeker bakayım. Seninki biraz didi kokmuş.
İğrenç kokuyor. Hı?
Sirke de var ama didi karıştırmış, böyle biraz daha
Abla.
Evet.
hafiflemiş.
Birazcık daha didik atsaydın didi
Ben çek.
Benimki komple şu an şey gibi yani, sirke gibi.
olacaktı. Yonca ablam en şanssızımız. En şanslısı abim.
Ben şanslıyım.
Meyve suyu.
Meyve suyu.
Meyve suyu oldu.
Şöyle.
Ver bana açayım.
Meyve suyu bir kere çıktı.
İğrenç.
Ay.
Aa, sen bunu nasıl içeceksin? Bir tane alamam oldu.
Yeter.
İğrenç.
Birazcık döktük. Şu.
Şunu da koyalım. Koydur oraya.
Bakın benimkinin şu... Bir şey söyleyeyim mi? Sizi tiksindirmek istemiyorum ama resmen kusmuk gibi değil mi?
<laughs> Evet.
O altındaki siyah şey ne?
Gerçekten ya. Şunlar ekşisi işte.
İçinde minik minik şeyler olsa kusmuk.
Altında siyah var.
Bir şey söyleyeyim.
Aslında meyve suyu.
Gerçekten kusmuk gibi kokuyor.
Abla.
Allah kahretmesin.
Meyve suyunun aynı şeyi değil mi?
Aa benimki karpuz.
Görüntüsü.
Hadi ne karpuzu ya?
Seninki içilir ki vallahi içerim ben. Hiçbir şey yok.
Nasıl kokuyor versene bakayım.
Bildiğin karışım işte.
Tadına en son bakacağız.
Kola, ice tea.
Tadına şu anda bakmayacağız.
Dur al bakalım.
Dur al.
Direkt bu al.
Ha.
Şurada şey var abla. Şuraya getireyim.
Ya bu kesin açılmış ki bu. Kakaolu süt.
Kakaolu süt.
Çıktı duruyor.
Hı hı.
Bakayım ama yeter yeter.
İğrenç.
Çok sıktım.
Karıştırabilir mi şundan?
Ay karşım dur.
Dur bekle, şöyle yaparız.
Arkadaşlar. Bak seninkini geçti, kusmuk oldu benimki.
Çekelim bakalım mı? Bir şey söyleyeyim mi? Evet, Duru'nunki de gerçekten kusmuktan farkı yok. Şuna bakın.
İçinde minnak
Şu
Abla
minnak minnak şeyler
benimki, bu
ben bunu içmem.
var.
Duru'nunki. Ya bir yudum da olsa alacağız.
Bu da benimki.
Ben de tamamen içmeyeceğiz tabii ki ama.
Abla bir yudumluk olur mu ki?
Süleyman içecek zaten şu an bizimle video çekerken. Hadi bir daha.
Yo ben içmeyeceğim ki en sonda.
Şuna bakın.
Herkes sonda.
Çektim.
Ben de.
Süleyman.
Çek.
Maskeli çektim.
Gazoz.
Gazoz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa.
Gazoz iki kere Süleyman'a çıkmadı mı?
Hı?
Evet. Evet. Gazoz bana iki kere çıktı.
Gazozun da hakkı bitti.
Gazoz gitti.
Ya bir şey söyle. Sen bir şey söyleyeceğim. Kağıtlardan anlıyor musun ya?
Vallahi abla çektim
Bence anlıyor.
Yemin et.
rastgele. Tam gözüm kapalı yaparım.
Bunu yapıyorsan inşallah bir dahaki oyunlarımızda kaybedersin.
Duru da gördün. Duru gördün değil mi?
Dur, yapmıyor değil mi ile?
Hı? Ama ben...
Kağıttan anlıyor olabilir mi?
Hı? Karttan anlıyor kesin.
Ya arkadaşlar ne ağladılar ya. Hayır ya.
İyi, şu bizimkinin... Şunun tipi. Bu ne oldu lan böyle?
Şey sanki şey gibi değil mi?
Benimki Dido gibi oldu.
Dibi.
İçinde bir parçacık varmış gibi oldu.
Hayır dibinin içine neydi adı unuttum.
Hiçbir şey yok vallahi.
Arkadaş şuna bir bakın. Daha sonra içerken şu ağzıma gelmesin.
Şimdi ablam çekti.
Bakayım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de size yemin ederim bugün bir şey var.
Ya yemin ediyorum abla bak.
Nasıl? Ne?
Yemin ediyorum hile yapmadım.
Yemin ediyorum ben de bugün bir şey var.
Şalgam.
Yemin ediyorum hile yapmadım bak.
Ben oynamıyorum ya. Oynamıyorum ya.
Sirke çıktı değil mi?
Ne sirkesi
Şalgam çıktı.
İşte şalgam ya.
oğlum?
Yanlışlıkla sirke.
Bakın çıkana bakar mısınız?
Şalgam.
Şalgam. Yazısına bakmayın, kötü yazmışlar ama.
<laughs> Duru yazdı.
Şalgam ne ya? Bir şey söyleyeceğim.
Bak ben hile yapmıyorum. Hile yapmadım.
Bir tane güzel bir şey çıkmadı ya.
Şu anda merak et.
Şalgam bir kere mi çıktı daha?
Evet.
Arkadaşlar en merak ettiğim ablamın rengi nasıl olacak?
Değil mi?
Rengarenk olacak kesin.
Bence bu pembe olacak.
<gasps>
Tamam yeter.
Oo.
Bak pembe oldu.
Bakayım bir.
Pembe gibi.
Bir tek rengi değişti. Boyu uzamadı.
Üf, Allah kahretmesin.
Şu anda şalgam kokuyor içi.
Çok kötü.
Ablamınkine bakın, benimkine bakın. Şunu mu içmek isterdiniz, şunu mu?
Bir de benim. Ama rengi güzel ha.
Zaten şunu sormuyorum. Herkes içmek ister.
Bakayım.
Ya gerçekten Süleyman'ınkini şu an verseniz bana içerim yani.
Şalgam kokusu.
Niye? Gazoz var, kola var.
Ama hile yapmadım ya.
Yani hep normal içecekler var. Midemize karışıyor zaten, anladın mı? Ama yani buna şalgamla, sirkeyle, nar ekşisiyle ne alaka yani?
Hı.
Hile yapmadım ben.
İğrenç. Şu anda abimin mızıkçılık yaptığını düşünüyorum.
Şu an Duru'da. Duru çek bakalım.
Hadi durun.
Açılmamış bu kadar.
Yemin ediyorum bugün sen de aynıyız biz.
Bakayım mı?
Duru'ya da şalgam çıktı.
Şalgam. Şöyle göstereyim.
Şalgamı eledik ver.
Şalgam.
Şalgam bitti.
Şalgam.
Var ya, kötü şeyleri biz çıkardık size el bebek gül bebek.
Ya bu ne? İğrenç.
Ben gözüm kapalı yapacağım. Ondan sonra hile diyorlar.
Keşke pas yapsaydık bu oyunda.
Evet, gözünü kapatacaksın. Gerçekten gözünü kapatacak, tamam mı bu?
Gözüm kapatacağım arkadaşlar.
Kesin kapatacak.
Tamam.
Hile yapıyorsun diye durum en kötü durum ki.
Abla şuna bakar mısın?
Bakayım. Benimki şu an şalgam gibi duruyor ama Duru'nunkinde böyle bir tuhaflık var.
İğrenç.
Yakından bakınca bakın.
Böyle bir parçacıklı gibi bir tuhaflık var.
Şunu kattıktan sonra oldu. Neyi var?
Kakaodan oldu. Evet, gözünü kapat. Bir dakika. Çünkü Süleyman'a gerçekten artık bir tane bile kötü çıkmaması bizi
Şuna bakın.
Hadi.
biraz kuşkulandırdı.
Ha, Didi değil mi?
Hadi.
Bu Didi değil mi?
Dedi kola işte hep asitli karışım yani.
Soğuk Didi. Kimseydi bitiriyordum. Güzel bir şey çıkarsa.
Meyve suyu çıktı.
Meyve suyu. Koy koy
Mızıkçılık değil mi bu?
koy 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 koy. Tamam.
Abla bence mızıkçılık var burada.
Bir de gözünü kapattı, daha ne olsun.
Gözümü kapattım bak. Hile yapmıyor.
İçtin mi sen ondan?
Kokladım.
İğrenç.
Bunu mu alsam?
Ama şu an tadına bakmak çok istiyorum. Daha demin karıştırdım. Sirke.
Bir şey söyleyeceğim. Sirke iki kere çıktı. Biz bunu çıkarmayı unutmuşuz.
Ha, tamam.
Aa, biz çıkarmayı unutmuşuz
Sirkeyi çıkartalım.
Ve yine sirke çıktı.
arkadaşlar.
Yemin ediyorum ağlayacağım şimdi ya. Bu ne?
Ama sildi iki kere.
Ama sirkeyi dökmüyoruz. İki kere çıktı yani.
Ablam da çekecek çünkü
Defolup gider misin? Nerede saçma sapan şey var. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
ben katacağım. Rengi çok kötü olacak.
Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Abla.
<gasps>
Çilekli süt oldu.
Bekle biraz.
Hayır be, abartma sen de.
Tamam yeter. Al Duru.
Ablamınki.
Şunu alacağım.
Aa, rengi çok güzel ha. Şey kokuyor.
Benim arkadaşlar siz bakın.
Üf, ne şalgam be. Sirkeli sirkeli kokuyor.
Siz bakın.
Yo, şalgam kokuyor.
Ne o?
Aa, sirke de kokuyor. O ne?
Nar ekşisi.
Nar ekşisi. Dur, gerçekten biz bugün çok şanslıyız.
Naci elendi. Ver.
Dalga mı geçiyorsun?
Ay abla çok sıktın, yeter.
Hayır, ikimize de aynı sıktım. Böyle yaptım demin.
Un.
Seninle neredeyse hemen hemen aynı şeyler çıktı. Sadece bende kakaolu süt yok.
Dur sen biraz yaklaşsana.
Sende süt yok. Yani hep genelde aynı şeyler. Şimdi Süleyman'da. Süleyman kapat gözünü.
Eminim süt çıkacak.
Şunu çek.
Kapat gözünü. Direkt al. Tamam. Kötü bir şey kaldı mı?
Artık güzel bir şey çıkarsa. Hı?
Kötü bir şey kalmadı.
Süt.
İşte izlersin.
Hayır. Bak süt katınca böyle oluyor.
Tamam.
Çok mızıkçı. Var ya, bozulmasın diye.
Ya hayır.
<laughs> Çok kötü oldu. İğrenç. Süleyman'ınki de çok kötü oldu.
Artık lafımı geri alıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Süleyman'ınki şeye benzedi.
Kusmuk.
Smoothie'ye, muzlu süte falan benzedi böyle.
Hayır, kusmuğa benzettim ben.
Şimdi son iki tane kaldı. Şunu alıyorum.
Onu da ben.
Ama sütü koymuştuk ya birimize.
Bu da benim elimde. Şöyle.
Kola.
Bakın.
Kola.
Dur bekle sırayla. Önce ben.
Kolaya koymamış mıydık?
Videodan sonra kolayı bitireceğim.
Kola bu iki oluyor şu an. Bu da bitti.
Açayım mı ben de?
Şu an videonun sonuna geliyoruz.
Bekledim. Bana bir tane bir şey. Bak sen de şanslısın biraz aslında. Kola çıktı.
Abla o ne öyle?
Saçmalama. Sirkeli kola içtin mi hayatım önce?
<laughs> Açıyorum.
Al bir şey koyuyorlar.
Ne?
Kakaolu süt.
Kısa oldu. Şey.
Tamam yeter yeter. Bu sefer kakaolu süt tadı gelir.
Bunu da Eylül'e verelim de içsin.
Bu da bitti zaten.
Eylül.
Bak anneciğim, kakaolu süt.
Al.
Evet, bitti değil mi şu an?
Al.
Bir tane. Ha, o benim de.
Tamam, bu da bitti, bu da bitti.
Benim o.
İkisini de kullandık. Şu an bitti. Şu an hepimizinkine bir önce sırayla bakalım. Şimdi Duru'nunkine bakalım önce.
Karıştıralım.
Böyle.
Ver bakayım, dur şöyle. Bakın Duru'nunkinde bu yukarı çıkan şalgam galiba.
İçinde hala tanecikler var, belli olmuyor.
Özellikle böyle rengini kötü yapan şey kakaolu süt gerçekten çok kötü yaptı. Benimki şöyle.
Tanecik.
Benimki de biraz çilekli smoothie'ye benziyor.
Evet.
Çilekli süte falan benziyor.
Benimki?
Bak gerçekten öyle değil mi? Benimki çilekli süt gibi, bununki muzlu süt gibi.
Ya benimki de süt karıştırdı ya.
Bununki de kakaolu süt gibi. Değil mi?
Onunki kakao süt, seninki muzlu.
Evet.
Öyle masum göründüğüne bakmayın. Tadı gerçekten kokusu çok kötü.
İğrenç.
Şimdi sırayla tadına bakacağız. Hadi hiç şeylik yok. Süleyman bak bakalım. Dur önce koklayabilir miyiz?
Evet, koklayalım teker teker ondan
Ver bir.
Kötü kokmuyor.
sonra.
Kötü kokmuyor valla.
Gayet güzel.
Süleyman'ın kazanacağı kesin zaten.
Elim yapış yapış oldu.
Nasıl?
İçiyor.
Güzel.
Ey!
Daha
Aa, biraz süt karıştırdı. Şu gal. Bu bayağı karıştırdı. O tadını kötü yaptı.
Sıra bende mi?
Baksana bir.
elim yapış yapış oldu.
Tadına baksana bir.
Bakmak istemiyorum. Gerçekten şu an bunun kokusu midemi bulandırdı benim ya.
İçebilir misin artık?
Ay kusacağım.
Sen mi için önce ben mi içeyim?
Hı, sen.
Kusacağım. İçim çok kötü oldu.
İlk önce ablam içiyor. Hadi bakalım.
Of çok kötü kokuyor. Yemin ederim ki var ya.
Ben içeyim. O ben içeyim.
Hadi önce sen iç o zaman.
Kiminki daha güzel söyleme.
Abla içinde tanecikler var.
Gelsene bana doğru birazcık. Sen gözükmüyorsun.
Abla.
Hı.
O ne? Hadi hadi.
Gel şöyle biraz.
Bu ne?
Dur içecek, ondan sonra ablam içecek. Ben içtim.
Hadi iç.
Benimki bile çok kötü. Onunki nasıl kötü?
İğrenç kokuyor.
Bekle ben de kokayım.
Hayır, kakao süt kokuyor. Benimki daha kötü. Benimkini koklar mısın?
Kakao
Benimki en kötüsü benim şu an yani. Doğruya doğru.
Seninkine bir şeye benzettim ama güzel bir kokuya benzettim.
Güzel mi?
Ben bununkini merak ettim.
Evet.
Oğlum manyak bu ya.
Aklıma bir şey geldi.
Arkadaşlar manyak.
Ha, iğrenç.
Sirke kokuyor ya.
İçemiyorum.
Hadi.
Ya bir yudum alacaksın ya. Tadına bakacaksın. Ama minicik de alma. Tamam.
Versene bir.
<laughs> Çok kötü değil mi? O zaman bir şey söyleyeyim mi?
Benimki daha güzel.
Bir yudum daha alamam.
Süleyman güzel diyor da, Süleyman güzel diyor da şunun sıfatına bakar mısınız? İçecek içeceklikten çıktı.
Abime bakabilir miyim?
Güzel diyor.
Abime bakabilir miyim?
Ama süt karıştırdı ortayı. Süt olmasa güzeldi.
Bakabilir miyim?
Benimki daha güzel.
Güzel.
Benimki daha güzel.
Çünkü kötü bir şey yok içinde.
Şey asit tadı geliyor.
Aynen şu. Şu. O bir tane.
Anneciğim ne oldu?
<laughs>
Ne aldın ağzına? Ne oldu?
Kıl geldi herhalde.
Eylül hayır bizden gördüğü için böyle yapıyor. Yapıyor bizden gördüğü için. Değil mi anneciğim?
Ay, iğrenç.
Evet, sıra bende, ben kaldım bir tek. Allah'ım
Ne?
İğrenç teyzeciğim.
yardım et ne olursun.
Hadi.
Ve lütfen Allah'ım bir sonraki oyunlarda ne olursun şans benden yana olsun yani, anladın mı?
Hadi, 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 hadi. İç, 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 iç.
Bütün kötü şeyler bendeydi.
İyi hadi hadi.
İç artık. Ya o ne be?
Hadi hadi.
Oy sirke. Sirke mi bu?
Ne oldu?
Yemin ediyorum var ya.
Ben kazandım kesin.
Benimkine bakar mısın? Benim.
Hayatta bakma. Allah kahretmesin.
Benimkine baksana bir.
Çok midem bulandı.
Abiminkine bak geçer.
Of, yemin ediyorum çok kötü.
Abiminkine bak, abiminkine bak.
Al.
Bak bak.
İç.
Dur ver bir tane kakao bir şeyler içeyim bari, dur.
Bunu iç, bunu bu daha iyi ondan.
Al. Al.
Dur, Eylül bitirmiş bunu.
Al iç bunu.
Dur tamam, sakin ol.
<laughs> Her şey iç.
Al şunu bir iç.
Eylül bitirmiş bunu.
Bak bir buna. Abi.
Zaten midem bulanıyor diyorum, bunu veriyorlar bana ya.
Çok güzel
<laughs>
Bu ne kadar güzel olabilir Allah
tadı.
O benim.
aşkına ya.
Ama bu güzel.
Güzel.
Ama onlardan daha güzel.
İç iç. Çok güzel.
Onlardan daha güzel.
Aa, İnanmıyorum.
Çok güzel.
Kazanan benim kesin.
Ve
Saklambaçta ben kazanmıştım, yine ben kazandım.
Ya şunu niye kazanabilir ki zaten? Aynı.
bir şey söyleyeyim mi? Görüntülü bak. Muzlu süt, çilekli süt, kakaolu süt.
En güzel bu gözüküyor.
Benimki çok tatlı görünüyor ama aslında o kadar iğrenç ki size anlatamam.
Seninkine bakmak istiyorum.
Bak hadi. Ama
Duru ikinci. Ablam da üçüncü oldu. Ablam tükür Duru ha. Tükür.
yutamayacaksın değil mi? Tamam, yut hadi.
Yutamayacak. Arkadaşlar Duru gidiyor.
Evet arkadaşlar, Duru tükürmeye gidiyor, evet.
Tükürmeye. Ve kazanan ben, ödülüm.
Benimki çünkü gerçekten çok kötü. Tadına bakmak ister misin Süleyman senin?
Ben baktım ya.
Baktın mı?
Kiminkine? Seninkine mi?
Benimkini diyorum.
Ben bir daha bakayım bir. Neydi bu? Sirke mi neydi?
Sirke çok yoğun benimkinde arkadaşlar. Ya tamam, Duru'nunkinde de var ama Duru'da biraz daha
Abla.
Aa, benim.
Abla.
güzel. Bugünkü
Benimkinde hiçbir şey yok.
Bitti.
videomuzun sonuna geldik.
Benimki kazandı.
Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım başka videolarda artık ben şanslı olurum.
Ve ben kazandım.
Evet.
Bana hı?
Ben de. Ben de hiç şanslı
Sen
Ama en
değilim.
ikincisi.
kötüsü şu an ikincisin, evet. Üçüncü benim. Çünkü çok çirkin gerçekten.
Ben birinciyim. Ödülümü alacağım. Bundan sonra.
Evet, bugün ben kaybettim. Artık yapacak bir şey yok. Süleyman'cığım tebrik ederim ablacığım.
Sağ. Gel.
Acaba ödül ne vereceğiz ona?
Tebrik ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone
Abone olmayı,
Kanalımıza abone olup like
olmayı,
like atmayı
atmayı unutmayın. Sizleri
sizleri
çok
çok
çok seviyoruz.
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 Görüşürüz.
Görüşürüz.